Koliler taşınıyor, eşyalar yerleştiriliyor. Ömer ve ailesi için yeni bir evde yeni bir hayat başlıyor. Taşındıkları bu mahallede bakalım onları neler bekliyor.
Kaçma, kaçma diyorum. Ben sizi bahçemde görmeyeceğim demedim mi? Seni bir yakalarsam... Dur, dur diyorum.
Ne yapıyorsun?
Gitti mi?
Gitti. O kimdi? Neden kovalıyordu seni?
O mu? Kamil amca. Ama biz çocuklar ona huysuz amca diyoruz.
Neden öyle diyorsunuz ki?
Saklambaç oynarken bahçesinde saklandım diye kovalıyor beni. Mahallenin çocuklarının kabusudur. Her şeye kızar. Bu arada ben Ahmet. Hoş geldin mahallemize.
Ben de Ömer. Hoş buldum galiba.
Ömer çok şaşkındı, olanları anlayamadı. Ama bildiği bir şey vardı, o da küçükler büyüklere saygılı olmalıydı. Büyükler de küçüklere böyle davranmamalıydı. Bakalım bu işin sonu ne olacaktı?
Ha! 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 Yavaş, huysuz amcanın. Top huysuz amcanın bahçesine kaçar diyecektim. Eyvah!
Özür dilerim. Yanlışlıkla.
Aklınız sıra topu alma bahanesiyle girip ağaçlarımdan meyve toplayacaksınız değil mi?
Hayır. Bizde meyve var zaten.
Alın bakalım. Bir daha ağaçlarıma, meyvelerime dokunmayı aklınızdan bile geçirmeyin. Ben onları sizin gibi haylaz çocuklar için yetiştirmiyorum.
Kamil çocukların bahçesine yaklaşmasına bile izin vermemişti. Bahçesi de, meyveleri de onun için pek kıymetliydi. Keşke bunları çocuklarla paylaşabilseydi. Ama tüm bunları başka birileri için saklıyor gibiydi.
Hey Ömer, bak bisikletime, dedem aldı.
Dedesi bisiklet almışmış. Aman ne güzel.
Hmm. Hı?
Annen börek yapmış sıcacık.
Baba, benimle gelir misin?
Ömer huysuz amcanın huysuzluğunun sebebini fark etti. Yalnızlık ve kimsesizlik ne fena şeydi. Belli ki Kamil amca torunlarını özlemekteydi. İyi bir adımın ardından elbet iyilikler gelirdi. Meyve dolu ağaçlar, salıncaklar, oyuncaklar, çocuklar olunca anlamlıydı. Ve hayat dostlarla güzeldi. Mahallede artık barış hakimdi. Küçüklerimizi sevmeyen, büyüklerimize saygı duymayan bizden değildir.